Kadın hamileliğini sosyal medyada duyurmak üzereyken bir anda kulağının dibinde bir ses duyuluyor. "Anne, ben senin karnındayım." İşte o anda konuşanın rahmindeki bebek olduğunu fark ediyor. Bebek ona önceki yaşamlarında hamileliğini herkese duyurduğu için en zengin ailenin bunu zenginliğe evlenme girişimi sandığını anlatıyor. Adamın ilk aşkı kendini mağdur gibi gösteriyor ve zengin ailedeki yaşlı hanımı kışkırtıyor. Bunun sonucunda kadın zorla götürülüyor ve en sonunda bebek anne karnında hayatını kaybediyor. Bunları duyan kadın tamamen paniğe kapılıyor. Tam o sırada dışarıdan bir arabanın sesi geliyor. Bebek hemen onu uyarıyor. Üzerini değiştirmesini, makyajını silmesini söylüyor. Bundan sonra zayıf ve kırılgan görünmesi gerektiğini hatırlatıyor. Kadın hiç vakit kaybetmeden söylenenleri yapıyor. Tam işini bitirdiği anda adam içeri giriyor. Kadının sade halini görünce onu kollarının arasına çekiyor. Bebek hemen uyarıyor. Eskisi gibi davranamaz. Kadının gözleri kızarıyor. Yumuşak bir sesle hamile olduğunu söylüyor. Bunun bilinçli yapılmadığını ve adamı zorlamak istemediğini ekliyor. Bu ani kırılganlık adamı sersemletiyor. Hemen onu teselli ediyor ve zengin ailenin bir çocuğu rahatlıkla büyütebileceğini söylüyor. Kadın içinden derin bir nefes alıyor. Ama tam o sırada adamın ilk aşkı arıyor. Adam hiç tereddüt etmeden çıkıp gidiyor. Kadın öfkeyle öyle bir geriliyor ki karnı ağrıyor. Bebek ilk aşkın çoktan harekete geçtiğini söylüyor. Anne ve çocuk birlikte karşılık vermeye karar veriyor. Ertesi sabah ilk aşk ağlayarak eve geliyor. Aslında gelmek istemediğini söylüyor. Kadın da ağlıyormuş gibi yapıyor. Özür diliyor. Alçak gönüllü ve masum davranıyor. İlk aşk öfkeyle elini kaldırıp ona vurmak üzereyken tam o anda adam eve giriyor. Kadın hemen öne çıkıyor. Adam onu anında koruyor ve ilk aşka karşı hoşnutsuzluğunu belli ediyor. İlk aşk durumun aleyhine döndüğünü anlayıp sahte bir özürle evi terk ediyor. Bebek ilk raundun kazanıldığını söylüyor. Bundan sonra adam eve daha sık gelmeye başlıyor. Bebek adamın yavaş yavaş kadına ilgi duymaya başladığını fark ediyor. Kadın atalar evine gidip özür dilemeyi öneriyor. Adam hiç düşünmeden kabul ediyor. O gece birlikte ata evine dönüyorlar ve ilk aşkın da orada olduğunu görüyorlar. Bebek kadına düzgün bir şekilde selam vermesini söylüyor. Kadın dediğini yapıyor ve yaşlı hanımdan övgü alıyor. Yemek sırasında bebek çorba servis etmesini hatırlatıyor. Kadın büyük bir özenle yaşlı hanımla ilgileniyor. Bunu gören evin hanımı başka bir çorbanın daha iyi olacağını söylüyor ama yaşlı hanım bunu hemen reddediyor. Ardından evin hanımı ilk aşkın ne kadar iyi biri olduğuna dair imalarda bulunmaya başlıyor. Bunu gören bebek kadına sahte bir sabah bulantısı yapmasını ve hamilelerin hafif yemekler yemesi gerektiğini ima etmesini söylüyor. Bunu duyan yaşlı hanım hemen tüm yemeklerin kaldırılmasını emrediyor. Bu turda anne ve çocuk tamamen galip geliyor.